Arkadaşlar, yepyeni bölümle karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber taşıyıcı şirketinde beraber çalışacağız. Hadi bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak? Oyuna dalmadan önce arkadaşlar sizden bir isteğim var. Şu abone butonunu kırın artık. 800 aboneye ulaşalım. Sizin desteğinizle olabilir bu. Haydin basmayan kişiler abone butonuna basıyorsunuz şimdi. Haydin bismillah oyuna giriyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar beraberiz, oyuna girdik. Şu sol köşede gördüğünüz gibi ilk görevimizi aldık. Hadi bakalım. Koli satın alacağız. Bakalım şu bilgisayardan hemencik şöyle kolimizi mağazadan alıyoruz. Şöyle birkaç tane alalım ya. Aynen, aracımızı da alalım. Ekipman da gerekli şöyle. Hemen satın alıyoruz. İlk iş beklemez arkadaşlar. Hadi bakalım ilk işimizi, ilk siftahımızı yapalım şöyle. Alıyoruz. Ondan sonra ne diyor? Aha, e-posta geldi vallahi. Acaba ilk işimiz mi? Taşıma aranıyor. Vallahi ilk işimiz. Ne diyor? Taşımak için yardıma ihtiyacım var. Mümkün olan. Vay. Vallahi bak, okudunuz mu arkadaşlar? Aynı benim gibi yayıncıymış. Bakalım internetinde sıkıntı varmış. Başka yere taşınmak istiyormuş. Aynı herkesin sıkıntısı gibi arkadaşlar ya. Vallahi bu aralar internette hep bir ya bug sıkıntısı oluyor ya da internet sıkıntısı oluyor. Ne diyelim vallahi, hayırlısı inşallah. Bu kişiye yardım edelim. Bir yardımımız dokunursa ne mutlu bize. Çünkü aynı işin yolcusuyuz. Bir gün ben ona yardım ederim. Ertesi gün o bana yardım eder. İş belli olmaz. Ortam önemlidir yani. Arkadaşlık önemlidir. Her zaman bulundurun arkadaşlarınızı. Sevin, sayın, yardım edin arkadaşlar. Ne diyor? Merhaba, geldiğine sevindim. Bu yerden bıktım artık. Tanımıyorum. Taşınıyorum çünkü buradaki internet tam bir kabus diyor. Arkadaşlar valla ben erkek bekliyordum. Kız çıktı. Kız yayıncı da olur yani. Onlar da bayağı iyi yapıyorlar yayınlarını. <coughs> Bakalım. Kıyafetlerini taşıyacakmışsık. Çeşitli şeyler varmış. Hadi bismillah. Şöyle kolileri, mobilyaları seçiyor musun? Hadi bakalım. <coughs> Nerede bunun eşyaları? Burada. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Şuradan seçelim. Şu olur. Bunları elbiseleri küçük kasaya koydun mu? Süper olacak. Aynen. Tamam. Bunları topladık. Çeşitli gardırop eşyaları da yazmışlar buraya. Süper oldu. Paketledik zaten. Şuraya bırakamıyor muyuz? Kapat. Dur. Al şuradan. Şu köşeye koyalım ki şey olsun. Düzgün olsun. Arkadaşlar biz işimizi düzgün yaparız. Vallahi hiç kimse bize şey yapmasın. Kızmasın. Şunu da topla, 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 topla. Alamıyoruz. Topla, tamam. Bilgisayarda atamıyoruz. Kapat bunu hemen. Bilgisayar eşyasını da hemen arabaya yerleştirdikten sonra doğru düz koy lan. Sonra bize laf atmasınlar. Arkadaşlar bu arada oyun bedava. Steam'den getirebilirsiniz. İndirebilirsiniz. Onu zaten açıklamaya yazacağım. Siz açıklamada görürsünüz oyunun ismini. Oha. Bu kadın neymiş lan? Büyük kasaya koysaydık keşke. Vallahi bu kadar kitap bayağı herhalde okuyor bu. Bayağı kitabı var yani. Al şunu yakala. Niye 5 dolar eksikteyiz? Anlamadım. Neyse. Şeyimiz olsun. İlk heyecan. İlk iş ilk heyecan. 5 dolar eksikteyiz. Neden bilmiyorum. Şunu da topla. Hemen şuraya attıktan sonra arkadaşlar. Şimdi büyük eşyaları toplayacağız herhalde. Mobilyalar filan. Nasıl alıyoruz mobilyaları? Nasıl taşıyoruz? Bir mobilya yaklaşın ve kenarlarına parlayan saydam ile elleri mobilyaları Q ile taşırsınız. Ha, köşelere gireceğiz. Köşelerde ne var? Köşelerde bir şey yok. Allah Allah, alamıyorum.
Arkadaşlar vallahi benimle dalga geçmeyin lan. Köşelerde bir şey yok ya la. Bismillah. Duvara mı montelemişler bunlar? Ne yapmışlar? Neyse dur be. Bilgisayarı alabiliyor muyuz? Arkadaşlar alamıyorum vallahi. Bak bilgisayarı alıyoruz. Şuraya bırak be. Şunu da bırak bir şuraya. Alamıyorum. Maalesef arkadaşlar alamıyoruz. Bunu niye alamıyorum mesela? Valla öyle yani meraktan niye alamıyorum ben bunu? Alamıyorum. Mobilyaların içindekileri kutulara yerleştir. Dur be. Bunları herhalde kolye yerleştireceğiz. Dur. Büyük bir tane alalım. Şunları paketleyemiyor muyuz? Niye edemiyoruz? Bir kilodan fazla ağırlık olamıyor herhalde. Ben bunları ne yapacağım ya? Fırlat şuraya. Al şunu. Fırlat. Bakın arkadaşlar. Eğiliyorum. Alamıyorum ben bunu. Alamıyorum. Aa, vallahi görüyorsunuz. Alamıyorum. Oyunda bir sıkıntı var sanki ya. Vallahi sanki oyunda bir sıkıntı var gibi. Bilmiyorum da neyse. Biz şunları da bir arabaya yerleştirelim. Al şunu. Oğlum fırlat şuraya. Al şu bilgisayarı. Yavaş cana. Yavaş. Yavaş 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 yavaş. Şunu da üstüne koydun mu süper. Kaymasın oradan. Arkadaşlar baya zevkli oyun ha. Vallahi sarıyor ha. Vallahi bak ben sevdim. Şöyle monitörü de attıktan sonra herhalde işimiz done o zaman. Ne? Bunları alamıyoruz. Niye alamıyoruz anlamadım. Acaba buradan mı çıkacaklar? Yo. Dur şunu da bir alayım. Sandalye de aldıktan sonra herhalde alabiliriz o zaman.
Taşıyabilir miyiz şimdi? Ablam. Alamıyoruz. Bir el at lan. Bir yardım et. Yardım. Abim bak. Vallahi benim sabrımı sınama. Nasıl alıyoruz biz bunu? Köşeden alamıyoruz. Boş eller mobilyaları kaldırmanızda veya taşımanıza olanak tanır. Tamam, elimiz boş zaten. Elimiz boş. Taşıyamıyoruz ama. Vallahi taşıyamıyoruz. Oğlum sana ihtiyacım yok lan. Bunları mı taşıyacağız ki acaba? Herhalde bunları taşıyacağız. Aç şunu. Arkadaşlar ben mi aptalım yoksa oyunda mı sıkıntı var? Vallahi billahi anlamıyorum. Bakın ağlamıyorum ben bunu. Ağlamıyorum vallahi. Ben bunu çözeceğim. Çözeceğim. Dur be. Arabaya binince ne oluyor? Kapat şunu bir. Ne diyor? Bir yere gidemiyoruz. Ablam neden oluyor böyle şeyler? Neden bizi buluyor? Şuraya mı gitmemi istiyor? Ne yapmamı istiyor ya? Anlamadım. Buradan mı taşıyacağız? Onu mu istiyorsun? Ne istiyorsun? Şurayı mı açacağız? Allah. Taşıtmıyor. Tam köşelerden tut diyor. Tutamıyoruz. Tutamıyoruz buradan. Ha bak tutamıyorum vallahi. Neyse şunu bir alalım. Alalım bir şunu. Ha.
Bırak bir şunu. Bırak bir şunu. Q'la şunu basılı mı tutacağız? Bakın. Q basılı tut. Dönder diyor. O da olmuyor. Sandalyeyi hiç alamıyorum. Elimle hiçbir yeri tutamıyorum. Bakın. Arkadaşlar vallahi deniyorum, olmuyor. Şunu da bir köşeye koy. Bak her şeyi çektim önünden. Hiçbir şey yok. Engel olan hiçbir şey yok. Ama hala tutamıyorum. Bakın. Vallahi tutamıyorum. Arkadaşlar ben çözemedim. Siz çözdüyseniz yoruma yazın arkadaşlar. Yoksa ben delireceğim vallahi. Vallahi delireceğim. Al şunu da al. Alamıyoruz. Al sandalyeleri. Fırlat. Şunu da al. Kobe Bryant yapalım be. Bak. Kobe Bryant. Biraz da Kevin Durant yapalım. Kevin Durant. Şey de olur mu? İsmi neydi lan onun? Unuttum vallahi. Bir basketçi daha vardı. Cedi Osman adamımız. Başka var mı? Şu var. Al şunu. Hidaye. Eski basketçi Hidaye. Tanıyanlar tanır. Var. Bunlar da var. At şunu, fırlat. Vallahi kasa doldu ha. Kasa komple doldu. Ama hala görevimizi tamamlayamadık. Hala sıkıntı var. Bunları alamıyoruz. Oyun herhalde bana bilerek, bunu bilerek yapmışlar. Yemin ederim bak. Oynayan herkes bak bunu kesinlikle yaşayacak. Bak bunları taşıyamıyorum. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Siz çözdüyseniz yoruma yazmayı unutmayın. Böyle bir oyun çıktı. Kusura bakmayın. Tamamlayamadım. Ama bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Aydın hoşça kalın, sağlıklı kalın.